Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Muhammed kardeşim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Nasılsınız? Sağ olun.
Sayın Başkanım, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kapıyı arkadaşlar buyurun gelin. Murat Bey. Murat Bey gelin ya. Enver. Buyurun oturun. Kapıyı kapatalım. Bahadır Bey siz de sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk başkanım. Sefalar bulduk.
Nasıl iyisiniz?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun Sayın Başkan. Siz nasılsınız?
Şükürler olsun bizler deyiz.
Allah şükürden geri koymaz.
Allah adaylığınızı hayırlı kılsın inşallah.
Allah razı olsun.
Bütün millete İzmir'e inşallah.
Evet.
Hayırlısı, hayırlısı olsun.
Evet.
Buradan hep bu düşünceyle yola çıktık.
Evet.
Bu düşünceyle devam edelim istiyoruz.
İnşallah.
Sayın Başkanım. Sizlerin tavsiyeleri, sizlerin yolu göstermeleriyle İzmir'e daha neler yapabiliriz? Onun düşüncesindeyiz.
Evet.
Ben aslen Zonguldak doğumluyum. Öğretmenim, asıl mesleğim öğretmenim, felsefe öğretmeniyim.
Burada mı öğretmenlik yapıyorsunuz?
Hayır, 11 yıl yaptım. 5 yıl Batman'da, 5 yıl Alanya'da yaptım. 2007 yılında bıraktım. Ticarete 2010 yılında da partimize katıldım. İstanbul Üsküdar Teşkilatı'nda. Bugüne kadar da Ankara'da ve belirli yerlerde görevler aldık. Bugünlere geldik. Aynı zamanda Sayın Başkanım Şerafettin Bey Uluslararası Basın Yayın Birliği Genel Başkanı'dır.
Evet.
Böylelikle sevdamız başladı. Zaten gelip gidiyorduk, sıkıntıları görüyorduk. Diyorduk ki İzmir'e şunlar daha yapılsa daha güzel olmaz mı?
Adaylarımız gerçekten değer verdiğimiz şahsiyetlerdir. Bizi mutlu kılan bir olay da 2011'de de biz yine bu teşkilattaydık, 2007'de de. Ama her geçen dönem çok değerli şahsiyetlerin partiye teveccüh ettiğini, aday aday olduğunu görüyoruz. Bu bizlere ayrı bir mutluluk veriyor. Hiçbir endişemiz yok İzmir'de kim milletvekili olur diye. Çünkü aday adaylarımız bakıyorum gerçekten birçoğu birbirinden donanımlı.
Da mücadele edenlerle muvaffak ederse biz bundan şeref duyarız.
Amin.
Ben aslen Erzurum Horasan göçmeniyim.
Evet.
Kırşehir'de 38'li yıllarda babamgil gelmiş.
Aleyküm. Sağ olun.
Ankara'da
Yok değil mi?
Efendim?
Toplantı mı var?
Toplantımız var.
Ha, tamam.
Bir çay kahve. Onu herkes görüyor.
Ayrıca başkalarının da yaptıkları yapamayacaklarına teminat. Bunu da göstermeye çalışıyoruz. Gelin anlayın lütfen diyoruz yani.
İnşallah Allah izin ederse fırsatlar doğrultusunda fırsat buldukça da hep sürekli ziyaretler edeceğiz sizleri.
Hayır. Sağ olun.
Sizlerle beraber olacağız. Bu yolda sizlerle muvaffak olacağız biz.
İnşallah.
Yani bu aday adaylarımızın dolaşması bile bir siyaseten bir iyi bir faaliyettir.
Evet, evet, evet.
Çünkü neden? İlçelerde bir canlılık, bir hareket.
Bir şeylere aşina oluyor.
Tabii kesinlikle ilçelerin hareketli olması siyaseten bir avantajdır.
Hele İzmir için buna çok ihtiyaç var.
Tabii.
Oğuz Bey geldi.
Çok fazla çalışmalıyız. İzmir Ankara'ya çok ihtiyaç.
Şimdi Murat da arkadaşım.
İnşallah daha iyi olur.
Kesinlikle çoğaldığı kanaatindeyim. Vereceği artı çoğaltacağız inşallah hep beraber.
İnşallah. Tabii. İzmir şey bekliyor. Yani şimdi birinci bölge, ikinci bölgemiz şeyimiz adaylarımız.
Tamam, tamam abi. Tamam. Sohbetine.
İnşallah, inşallah.
Tamam, tamam abi.
Sayın Başkan.
Başkanım ziyaretine geleceğiz.
İnşallah bekleriz efendim.
İnşallah.
İlginize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İlginizden dolayı çok teşekkür ederiz.
Yapmadık ya.
Olsun. Allah utandırmasın. Her zaman görüşelim.
Saygılar. Hakkınızı helal edin. Amin inşallah. Hepimizi muvaffak etsin. Saygılar abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun efendim. Arkadaşlar cümleden kolay gelsin.
Allah İnşallah diyoruz.
Kolay gelsin ablacığım. Saygılar efendim. Eyvallah.